Cinlerin, cin padişahlarının da üstünde bir cin var. O cinle de konuşmak istedim. Mihrez dedikleri bir cin var. Çok güçlü bir cindir. Hani şeytanın oğlu olarak geçer ve birçok insan duymuştur yani bunu. Ben de merak ettim. Dedim yani şununla bir görüşeyim bakalım. Mihrez'i çağırmıştım, davet ettim. Geldi. Böyle bir iletişime geçtik, şimdi konuşuyoruz. Dedim ki hani gel işte Müslüman ol. Bırak bu işleri. Hani Allah için uğraş, Allah için mücadele et, seni yaratan Allah'tır gibi böyle bayağı böyle bir tebliğde bulunduk. Anlattık hani Müslüman olsun diye. Güçlü bir cin yani, gerçekten çok güçlü bir cin. Ben en son buna dedim ki bak hani eğer olmazsan dedim, sen çünkü insanlara zarar veriyorsun, benim seni öldürme ihtimalim var dedim. Ben böyle der demez ki ben de hiç beklemiyorum. Bir anda böyle cinler komple saldırmaya başladı. Hiç olmayan cinler bir anda çıktılar yani, ifritler. Orada böyle bir hani direkt böyle bir savaş içine girmiştim. O anda hemen tabii dua etmeye başladım. Dedim ki hani ya Rabbi sen Kabe'den atlı ordularını gönder. İşte bunların üzerinde gökten ateş topları yağdır gibi hani dualar da etmiştik. Yani onların hemen savaşı kolay bir şekilde kazanalım diye. Şimdi biz de hemen öyle dua edince başlarına gökten ateş topları yağdığı için hemen böyle bir şekilde öldüler ve o savaş kolayca bitti yani. Mihrez dediğimiz cin de aslında orada ölmüştür yani. Bunu da ilk defa anlatıyorum burada. Kendi videolarımda da hiç paylaşmamıştım. Size de